Kovboy şapkam da var. Artık gelenler selamlayacağım. Hopa gelsin. Getir müşteri, getir. Getir babacım. Aa, taksici severiz. Sen dur oradan. otuz dört plaka İstanbul.
Hello, human.
Aa, taksici.
I'm required by law to do emissions test on my vehicle.
Test mi?
Get it done so I can get out of this dump. Eh, this looks like a lot of work.
Şu arkaya bir bakayım. Hocam nit-, nitroyu yanlış yere mi taktırdın?
See if we can figure out a shortcut.
Bu ne lan?
Check my stash. See if there's anything in there that could help us.
Tamam dur. Bu, bu araba ne böyle ya? Ne taktırdın hocam sen bunu?
Banana, that'll do it. Nothing coming out of the tailpipe, no problem, right?
Oh. Muz mu istiyorsun? Sadece üstüne mi? Ee? Ha diyorsun. Onunla iş biter mi hocam ya? Yani hiç denemedik ama deneyelim.
Well, this job is looking a lot more up here.
<laughs>
My work here is done.
Hocam görüşürüz.
Back when cars were driven by humans, drivers would use air fresheners to improve the breathing quality of the air within the vehicle.
Hı, şapkam. Bayım. Aa, dekora mı geliyoruz? Tamam. Dekordayım. Muz asacağız. Tamam. Böyle diyorsun, havası değişir. Abicim gel bir yana gel. Getir. Oo, içeriye de gidiyor. Abicim sen osurmuşsun. İyi hadi al. Ah. Al lan. <laughs> Çıkarayım mı lan direksiyon? Çıkarıp sökeyim mi lan? Vitesini oynayıp kırayım mı lan senin debriyajını? Debriyaj neyse vites kutusunu. Hadi canız hadi. Hadi hadi bu kadar. Ne yapayım? Allah Allah. Reklam asmasaydın sağına soluna arabanın. Sana çok geçiremedim be. Ağzındaki...
So, does this mean I passed? Well, I did my part. Catch you later, human.
Ah, senin şapkanı da al. Ben şapka koleksiyoneri olabilirdim ya. Herkesten bir şeyler bonus koparıyorum. <laughs> Hoş geldin. Bacım galiba.
Ugh, I'm just having the worst day ever. My tires are shot and I need some replacements.
Al şunu. Al al, stresini atar. Zor geçmiş günün belli, al. Hoş geldiniz. Ne kadar da naziksin. Ne var? Hallederiz hemen. S- Hanımefendiye bir çay ver.
Ne yapmışsın buraları ya? Üf. Boku çıkmış buranın. Lastik mi? Lastiğinde ne var? Dur ya. Bir dön. Dön bakayım. Oo! Ablacım Hamilton falan mısın? Bu ne ya? Bu hal ne böyle? Allah aşkına. Allah aşkına. Allah aşkına ablacım. Yani bunu nasıl becerdin? Gerçekten lütfen bana bunu açıkla ya. Nasıl becerdin? Nasıl? Şu lastiklerin hali ne lan? Lan nereye? Lan gel lan. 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 Şş. Şş. Hop. İlle zorluk çıkarıyor. Al. Al bunlar da bonus olsun. Gitti. Üf, yol aldı bu lastikler. Ah be, güzel sekiyor. Fizikleri hoş. Şimdi ablacığım lastikleri değişirim. Ama biraz pahalı olur bak. Niye biliyor musun? Mesele lastikte değil. Sen diski de götürmüşsün. E, kampanayı da götür... Kamp, kampana, kampana mı lan? Ne, ne deniyordu adına? Yani genel olarak tekerin içindeki, lastiğin içindeki her boku yemişsin. Anlatabiliyor muyum? Ee, sana dayanıklı bir şey vereyim. Tırtıklı bir şeyler verelim. Ablanın hoşuna gidecek gibi duruyor. Al ablacığım şöyle. Alsana. Ab o, oh. İstemiyor tırtıklı, sevmiyormuş. İyi lan. Aa patron. Aman. Patron çok özür dilerim. Aa, ne vereyim sana? Şöyle bir şey mi istiyorsun sen? Al. Dur şurayı bir halledeyim önce. Ya ne dertmiş bu teker kardeşim ya. Nasıl yani? Bu dışarıda mı olacak? Oha. Sene kaç ablam? Ben kaçırdım herhalde bir şeyler. Sene kaç? Oha. Çok acayip. Dur ablamı şunu hemen ablacım al bakayım. Döndür o tarafa. O lastik gitti. Neyse toplarız sonra biz onu. Al bakayım şöyle. Dön dön dön. Hızlı seri seri. Yine karıştırdım bak. Al bakayım. Hadi.
I'm pretty sure my engine's overheating too. It's making all kinds of weird noises.
When objects are too hot, fluid can be used to cool them down.
Ablacım bir müsaade. Şöyle bir bakayım. <laughs> Vallahi green screen şu an boku yemiş olabilir. Hiç önemli değil. Işığın önüne gelmişim. Ama <laughs> Tam da terlemiştim ha. Koltuk altlarım falan. Tamam tamam şaka şaka. Aa, abla beni hapset. Aa, abla te tecavüz. Çık lan çık. Çık oğlum çık. Tamam. Gel ablam gel. Para dört bin. Birazcık daha ablacığım, birazcık daha. Şimdi bunun sorunu ne biliyor musun ablacığım? Pistonlara bakayım. Ben bunun sorununu bilemedim patron. Ne yapıyoruz biz buna? Aa, yağlara gel diyor. Herhalde. Baya bitmiş ama ya. Motor komple alamıyor muyum şöyle? Dur şurada bekle. Kenarda bekle. Şöyle burada. Heh. Ya motor bir kapasa mıydık acaba? Daha da yangını körüklemesin lan. Colt.
Things are looking a bit better, but uh, I spilled my slushy on the way over here. Could you fill it up for me?
Nasıl?
Before nutritional implants, humans also needed fluid from time to time.
Ablam bu... Fizik. Fizik görünce ben. Buyur ablam. Ne içiyorum ben anlamadım ki seni. Boom he. Tamam doldur. Ee, dur. Dur. Ee, ne? Tamam bundan doğru doğru şey döküyoruz. Bak şovuma bak be. Şova bak. Şova bak. Hoşuna gitti mi? Şovu gördün. Hadi. Al lan senin olsun.
Hey, human. Maybe this day's gonna turn around for me after all.
Yo. Hey. Yo. Neler oluyor bu arada? Hiçbir fikrim yok şu anda.
And, uh,
Hediyem geldi. Abonem geldi. Her kimse hoş gelmiş. Hediye edene teşekkürler ettiyseniz. Gelene de hoş geldin diyelim. Ee, bitti mi ablacığım sen? altı bini görmüş. Tamam. <laughs> Al. Al git. Allah Allah. Al lan. İçecek de bana ısmarlamış oldun. Hadi.
oh, this is nothing compared to my student loans.
Hadi.
Thanks for getting me back on the road.
Hadi hadi boş yapma. Benim cugaram da kalmış burada. Pis. <laughs> Pistonlar yoktu. Nasıl gitti? Bu ablam nasıl gitti? Enteresan. Ah be. Gelsin. Oh.
That Back in the age of capitalism, shops like this would be hesitant to question a customer's needs.
Kovboylar hoş gelmiş. Yalnız sen kovboydan ziyade kötü adama benziyorsun.
Uh, hey, human, I need an emergency paint job.
Dur it.
I suddenly decided I hate the color of this car. Totally normal thing to do. I'm not on the run or anything.
Dur. Ya.
Give this bot whatever they want, human. It's not our concern.
Nasılım? Nasıl oldum? Ya ayna mayna koyun, ben kendimi görmek istiyorum. Yok mu ayna ayna? Söyle bakayım kim daha güzel. Ee, şimdi abicim. Aa, bunun farlar marlar da gitmiş. Sen diyorsun ki koyu bir şey olsun. Yalnız siyah neden yok? Aa, şuradan seçemiyorum galiba. Hocam sana iki bin yirmi bir model güzel bir renk seçin. Bak trendlerde şu anda bu renk. Şurada bak. Kendi arabana çok yakın. Al. Al, trendin rengi bu. Bu trendin rengi. Ee, ay pardon, unutuyorum. İşimi unutuyorum patron bazen. Baksana abi.
I could really use some more gas, too, if you want to fill it up.
Fıstık yeşili.
I've been on the run. I mean, I've been having fun. Fun ride. Just, uh, put some gas in, please.
Ee, tamam vereyim. Aç. Ee, şuraya mı lan hepsi? Her boku buraya döküyoruz. Bu ne ya? Aa! Aa! Biraz delirdim. Okey. Doldurdum. E verdim. Benzin arkaya mı lazım? Ben boşuna mı koyuyorum? Oha. Cebim yok mu? Patron al al al. Kimseye söylemeyeceğim al. Al al çaktırma. Al patron, eşine selam söyle. Al. Oh. Bir tanesi de boşuna şey yapsın. Gel canım gel.
Great. Let's wrap this up by giving me a new license plate.
Ayaklarımı yıkayayım.
Yeah, just to really drive home that unique new look.
Dolmadı bu. Bu kaç litre lan bu hocam? Allah Allah, bence depo var içinde ha, bu satıcı. Patron. Bu götürüyor farklı ülkelere satıyor, söyleyeyim sınırda. Benzinin pahalı olduğu ülkelere satıyor. İçeride normal depo yok ha. Bak benden demesi. İyi. Patron umurunda olmadı. Benim niye umurumda olsun ki?
Plate. Bak patron. Bak orijinal. Bana farklı bir şey ver diyor. Bak <laughs> ben sana söyleyeyim. Bu adam iyi değil. Aa, akılda iyi kalacak bir şey verelim buna. Aa, sıfır bir sıfır. Al. Ezberlemesi daha kolay. Sıfır.
Just finish up whatever you're doing and drop the car so I can flee.
Lan şapkan.
I mean, leave normally.
Ben de diyorum bir şey mi eksik? Başarılı. Aa, altı bin. Ah, sen ucuza gittin ama.
Okay, just give me the bill. You know I've got the cheddar.
İyi al. Al al. Al.
You never saw me, all right?
Gördüm ki seni. Ulan salak. Plakanı ben verdim. Şunları bir temizleyiver ya. Boş boş bakıyorsun orada mal gibi. Bak yağ dökülmüş oraya. Oradaki arabanın haline belli değil. Hep ben hep ben ya. Gel. Gel canım gel. Şöyle alıp.
Hey, human. I'm participating in a car show tonight, and I want to look my best. Think you can give my car a looking at?
Dur dur.
This one's all yours, human. Just drop the lift when you're done.
Gir. Girsene. Ah, ya gir. Heh. Yap bir güzellik. Ya oradan bir şekil güzel olur. Ah, ya senin gibi aletim ben. Al patron. Şerefsiz alet. Ne derdi var bakayım abicim şimdi.
I, uh, was thinking mostly stuff on the, uh, outside of the car. But hey, you're the expert.
Öyle mi diyorsun? Dışında mı sorun var diyorsun? Tamam. Döndür bakayım. Bir anlayalım. X üç. üç tane derdi var diyorsun ha? Derdi var. Lastiklerde sıkıntı yok. Çifte egzoz. Allah Allah, düzgün gibi gözüküyor ama bir benzinle bakayım ben abicim. Benzin var mı bakayım, dur hemen. Aa, gel lan buraya.
Giving it a top off, huh? The service here is great.
Herhalde canım. Ben diyorum abi, ben bu iş için yaratıldım ya. Dışarıda dışarıda diyor bak, sana ne koyayım biliyor musun? Getir bakayım, yok. Dekor ver, dekor.
Yani dışarıdan ziyade ha bak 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 bak. Şunu da asayım sana bak, benden olsun ha.
Nice. Looks and smells fresh.
Söyleme kimseye. Tabi taze. Bak ne diyor burada? Görüyor musun? Akü diyor, akü. Sıkıntı diyor. Yani o değeri gördüğün zaman çabucak bana gelmen lazım. Ver şunu.
Do you really have to take that out? I can see you're busy, so just drop the car when you're finished with it, all right?
<laughs> Yenisiyle değiştim sanıyorsun ama.
Hey, you know what? You did a good job with this. Just hand me the bill and I'm out of here.
<laughs> Al lan kaybol. Al. Al sana şu parmakla hareket et. Al lan.
All right, human. See you again sometime.
Fuck you. Kaybol.